Araba üreticileri arasında rekabet her yıl artarak devam etmektedir. Dünyanın en hızlı otomobilleri her zaman tartışma konusu olmuştur. Bu videomuzda en yavaştan en hızlıya doğru sıraladığımız dünyanın en güçlü arabalarını inceleyeceğiz. İşte dünyanın en hızlı 5 süper otomobili. Bugatti Veyron Super Sport. Volkswagen grubu tarafından tasarlanıp geliştirilen bu araç, Fransız otomobil üreticisi Bugatti tarafından 2010 yılında üretilmiştir. En hızlı arabalar listemizdeki bu model özel olarak üretilmiştir. En çok tutulan araba markaları arasında olan bu araba hız tutkunları tarafından tercih edilmektedir. Adını Bugatti'nin efsanevi yarış pilotu olan Pierre Veyron'dan alır. Sıfırdan 100 kilometreye sadece 2,5 saniyede ulaşmaktadır. Maksimum hızı ise 431 kilometredir. Karbon fiber tasarımlı bu araç şehir içi kullanımına çok uygun değildir. 100 kilometrede yaktığı yakıt 37 litredir. Bu aracın fiyatı yaklaşık olarak 2,2 milyon dolardır. Hennessey Venom GT 2011 yılında 435 kilometre hız yaparak Bugatti Veyron'un rekorunu geçmiştir. Ancak bu Guinness Rekorlar kitabına girmemiştir. Çünkü sürüş şartları rekorun geçerli olabilmesi için uygun bulunmamıştır. Kabul görmeyen bu rekor havalimanında denenmiştir. Modifiye edilmiş Corvette motoru kullanılmıştır. Araç 100 kilometreye yaklaşık 2,7 saniyede çıkmaktadır. Otomobilin fiyatı yaklaşık 1,5 milyon dolardır. Koenigsegg Agera RS. Arabalarıyla çok ünlü olmayan İsveç'in otomobil üreticisi Koenigsegg tarafından tasarlanmıştır. Otomobilin adı İsveç dilinde harekete geçmek anlamına gelmektedir. 5 litrelik V8 motoruna sahiptir. 1115 beygir gücüne sahip olan bu araç sıfırdan 100 kilometreye 2,9 saniyede ulaşabilmektedir. Aracın kayıtlara geçen maksimum hızı 457 kilometredir. BBC'de yer alan Otomobil dergisinde yılın süper otomobili seçilmiştir. Aracın yaklaşık değeri 1,6 milyon dolardır. Hennessey Venom F5. Görmüş olduğunuz Hennessey Venom F5 modeli özellikleri bakımından F1 araçlarını bile geride bırakmaktadır. 7 litrelik çift turbo motora sahip olan araç 1600 beygir gücüyle inanılmaz özelliklere sahiptir. Yapılan testlere göre bu aracın çıkabildiği maksimum hız 484 km olarak ölçülmüştür. Sıfırdan 300 kilometreye 10 saniyeden kısa bir sürede çıkabilen bu araç 400 km hıza ise yaklaşık 30 saniye içerisinde ulaşabilmektedir. Sadece 24 adet üretilen bu otomobil 1,6 milyon dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunulmaktadır.
Corbelatti Missile Hypercar. İşte listemizin zirvesinde bulunan dünyanın en hızlı otomobili. Corbelatti İtalyan menşeli mücevherat ve antika eşya ile piyasada olan bir markadır. İlk otomobilleri olan Corbelatti Missile ile otomobil sektörüne çok iddialı bir giriş yapmışlardır. 1800 beygir güç üretebilen bu araç 9 litrelik çift turbo motora sahiptir. Aracın tasarımı karbon fiberden oluşmaktadır. Üretebildiği tüm gücü arkasında bulunan iki tekerlekten almaktadır. Henüz kanıtlanmamış olsa da yetkililer bu arabanın 500 km hıza kadar ulaşabileceğini iddia etmektedirler. Bu iddiasını özel pistler ile kanıtlayıp kanıtlamayacağı ise hala merak konusudur.